Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar Minecraft'ın otuzuncu bölümüyle karşınızdayım ve bu bölüme özel Cumhurbaşkanı artık seçiliyor ve köyde bayağı değişiklikler yapılacak. Like'lar az geliyor arkadaşlar, bu aralar fark ettim. otuz dakika istiyorsunuz fakat like atmıyorsunuz. O yüzden de arkadaşlar otuz dakika gelmiyor. otuz dakika istiyorsanız atın. Yorumlarda bayağı bir isteyen var ama like yok. O yüzden like atın. Bir de abone olun yani. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde biliyorsunuz ki o evimiz gittiydi. Buradaki özel yerim de gitmiş. Her şeyim gitti. Maalesef ki anılarımızın olduğu, hatta eşyalarımın olduğu ev gitti. Bu bölümde de Garloş'tan intikam almayı düşünüyorum. Garloş'un içinden geçeceğim. Çünkü o ev benim için çok önemliydi. Oğlum burası arsa mı şimdi? Burası arsa değil mi?
Hay değil.
Orası arsa değil.
Değil.
Arsa değil mi? Yanımızda Çağan var ve Lord Boogie var. Evet şimdi gençler, sizin eviniz yok değil mi?
Evet.
Siz eviniz yok, benim otelimde kalmak ya da Garloş'un o yapılarında kalmak zorundasınız. Ama ben bu bölümde artık bu köyün adaletinin sağlanmasını istiyorum. Ve Garloş'un kopya çalıntı yapmasını müsaade etmek istemiyorum. Çünkü ben buraya otel yapmışım. Bende kalmaları gerekiyor. Adam gitti oraya saçma sapan, bir dakika göstereyim hemen.
Ya hacı sen niye benim bütün yapılarımı saçma sapan diyorsun?
Abi şu saçma sapan, sen niye kabul etmiyorsun Garloş?
Anlamadım ki.
Hani burada duran şeylerin pek bir anlamı yok. Köyün değerini düşürüyorsun.
Hayır, sadece senin amacın bütün her gelen kişiden daha fazla para alıp insanları dolandırıp beni fakirleştirmek.
Yani sen bunu dolandırıcılık olarak görüyorsun. Ben insanlara otel veriyorum diye.
Evet, iki katına veriyorsun.
Tamam abi, ben de düşürüyorum o zaman yarı fiyatına. E, hiçbirimiz kazanmayalım o zaman. Neyse onu konuşacağız. Zaten Cumhurbaşkanı da seçilince göreceğiz. Cumhurbaşkanı da halk seçecek. Yani ben, sen, o, ama herkes bir oy verebilecek ve herkes başkasına oy atabilecek. Kendi adına oy atabilen olmayacak. Onu da söyleyelim. Gece oldu gençler. Oğlum evime yatacaktım. Evim yok diye şu an yatamadım ya. Evet gidiyorum o zaman arkadaşlar, hemen villamda yatıyorum. Villam var. Olsun, eski eşyalarım yok. Bugi, benim otelde mi kalıyorsun yoksa Garloş'un mu?
Evet. Otelde kalacağım.
Tamam, otelde kal.
Ah be! Bir dakika, mantık bir kere oğlum. Şimdi adam sana orayı yirmi zümrüte yatırıyor seni. Ben seni on zümrüte yatırıyorum.
Bu arada ben üç elmasa yatırıyorum.
İnsafsın.
üç elmas.
Tamam, üç elmas on beş zümrüt yapıyor. Ben de on zümrüt hala uygun.
Bir dakika, bu adamların bu adamların zümrütü var mı bir kere? Seriye yeni gelmediler mi?
Var.
Nerede varlar? Nereden kastılar?
Garloş, Garloş bunu öldürdü. Yüz zümrüt verdi.
Tamam, bu arada vergi veriyoruz abicim. Jandarmaya bir önceki bölüm vergi vermemiştik biliyorsunuz ki. Jöhe, yani jandarmaya. Ne kadardı vergimiz? Bir bölümlük otuz iki zümrüttü değil mi? Fakat
Evet.
altmış dört zümrüt bırakacağız.
altmış dört zümrüt bırakacağız. Neden? Bir önceki bölüm vermedik. Ondan dolayı bırakacağız. Hatta Carlos senin videoda da vermedik. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Benim sadece on yedi zümrütüm var.
on yedi zümrütüm var.
on yedi zümrütü al, onu tamamla, altmış dörde gel.
Evet.
Bence şu anlık vermeye de bilirler ya.
Koydum ben bistek.
Daha yeniler ya seride.
Evet evet, siz vermeyin abi. Onlar şu anda köle. Ay pardon.
Onlar köle değil şu anlık da ben altmış dört zümrüt koyuyorum abi.
Ben koydum.
Ben de koydum.
Ben de koydum.
Bakıyorum.
Aynen herkes koymuş. Ben de koydum abi buraya. Şu an jandarmanın kasası bayağı bir doluyor ağzına kadar. Hacı seni pavyonda çalıştırayım mı? İster misin yani zümrüt karşılığında?
Olur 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 olur.
Hani oha.
Olur mu? Oğlum ne ya Garloş, yani yanlış anlama, fesat <laughs> anlamında değil. Şarkıcı olacak. Olur mu?
Genellikle zaten pavyona çalıştırmaya için sokanlar ilk başta der ki şarkıcı olacaksın, ünlü olacaksın, popçu olacaksın. Ama onlar sonuçta ne oluyor biliyor musun?
Tamam Garloş, sen de hemen Türk dizileri gibi şey yaptın ya. Etek giyer misin Çağan?
Bence
Giyerim.
Oha.
<laughs> Etek giyer. Oğlum tamam, çok güzel. Gel.
Çağan her şeyi kabul etme lan böyle.
Tamam Çağan, e, sana şarkıcı olman için bir bölümlük. Hadi gelin pavyona gelin, pavyona şarkı dinleyeceğiz. Ya da içsek mi Alias?
Söyle şarkı söyle. Ya gel bir iki duble atalım ya.
Gerçi ben içkiyi bıraktım be kardeşim. Biz artık düzgün yola sevk edildik. İçkiyi bıraktım kardeşim. İçmiyorum ben. Kaç paraya bize şarkı söylersin?
Kaç zümrüt senin paran, ücretin?
Bu arada şarkıyı dinlemek paralı.
Aynen öyle.
Para bana gelecek.
Tamam. Burak çık oradan.
Ne alaka?
<laughs> Para bana gelecek. Ben Çağan'a ödeyeceğim. Çağan, hayır, hepsini Çağan'a vermeyin.
Ya onu ben yapacaktım ya Garloş.
Hayır. Aa lan doğru doğru doğru.
Al al al. Al. Kıvırt kıvırt kıvırt.
Herkes aynen aynen herkes para atsın.
Kıvırt. Kıvırt lan kıvırt lan.
Ben demir atıyorum. Ben demir at.
Bu karı benim olacak.
Karı değil oğlum o. Ş- söylemiyor ki şarkı.
Söylesene oğlum.
Şarkı söyle Kaan.
Ben şarkı bilmem ki.
Oğlum şey
Söyle söyle söylemen gerekiyor.
Ne söyleyeyim?
e, fiş fiş söyle fiş. Taktım buna fişi.
Aynen.
Bilmem ki.
Ya.
Oğlum sen nasıl...
İn lan sahneden, in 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 insin sahneden.
Kovuldum.
Abi şarkı bilmiyorsa çıksın buradan ya.
Kovuldum.
Sen nasıl bilmezsin lan fişi? Oğlum ben bunu
Alias.
Ne sorabilir miyim?
öldürürüm ha. Aa bana vuruyor bir de. Lan sen hayırdır lan? Oğlum ben bunu öldürürüm de yüz zümrüt vermek de istemiyorum. Çünkü zaten zenginim. Ama öldüreceğim baba gel. Sen şarkı bilmezsin ha. Arkadaşlar patch fish sanattır. Sanat. Kaçıyor bak şuna bak. Oğlum benim okum niye yok ya? Benim köylülerden ok almam lazım acilen. Şu rezidansa da arkadaşlar köylüleri bir doldurmamız gerekiyor ve bu rezidansı da yükseltmemiz lazım. Alias ah. Bak şu rezidansı bir sonraki bölüm on ikinci kata kadar taşırsan sana işçilik masrafı olarak iki stek zümrüt veririm, onu söyleyeyim. Yapar mısın?
on ikinci kata kadar değil mi?
Aynen on ikinci kata kadar.
Tamam yaparım.
Şu an kaç kat var? bir, iki, üç, dört, beş. Buna bir yedi kat daha ekleyeceksin. Ondan sonra iki stek zümrüt alacaksın.
On.
Şu an zümrütün var mı hiç?
Yaparım. on yedi var sadece, başka yok.
Tamam, on yedi sende kalsın. on yedi zümrütle ne yapabilir ki? Bu arada bir sonraki bölümde yine bir yapı yıkılacak. Ona oy atılacak.
Tamam tamam Y B J'nin villasını kırıyoruz arkadaşlar. Oy verenler.
<laughs> Aynen aynen.
Abi villa, villa artık kıramazsınız. Çünkü benim bir tane evim var. Ev yıkmak caiz midir hocam?
<laughs> Caizdir.
Caizdir.
Ya hayır, caiz değildir bir kere.
<laughs>
Çünkü bir kere yıktınız. Bu benim hadi eski evimdi, yıktınız. Kötüydü diye. Villaya ne bu bahane bulacak? Burası benim arsam bir kere. Evet ben bir ende mi gitsem ya?
Gel ya senden de gidelim bir havasını suyunu alalım.
Evet ende bir gidelim bakalım arkadaşlar. Aslında elitrayla mı gitsek ama ölebiliriz. Oğlum Alias çekil önümden. Oğlum.
Vurma abi bak ben koşarak gitmeyi tercih ediyorum.
Ya ben de mi koşarak gideyim? Koşarak. Neyse ben uçarak. Oha oha ölü. Oha zormuş yol.
Dikkat et, dikkat et.
Oha bir dakika.
Lan ben yolun böyle olduğunu bilmiyordum.
Lan,
Oha.
Öğren.
oraya çarpan kim? Duvara çarpan.
Y B J.
Ben duvara çarptım da.
Dikkat edin burada, dikkat edin, dikkat edin.
Burası tehlikeli yerler.
Bak.
Oha. Ben bu yolu ilk defa geliyorum. Lan lan lan.
Aşağı inerken dikkat edin.
Oğlum niye bu yolun bu kadar tehlikeli olduğunu söylemedin? Oh.
Bak başta uyarı var, niye var uyarı var?
Evet, uyarı vardı bu arada.
Bak buradan da.
Bir önceki videoyu izleyenler bilir. Evet, bu neymiş lan?
Burayı ben yaptım.
Böyle ende mi gidiyoruz baba? Vay anasını satayım be. Bayağı zormuş ha. Aslında
Helal olsun dayı oğlu.
Eyvallah eyvallah.
zor değil de aslında. Yani sadece böyle olduğunu tahmin etmemiştim. Evet, bir tane kanat bulayım ve satışa sunacağım arkadaşlar.
Ananı
Şimdi ben bir kanat bulup satacağım. Sonuçta seri yeni gelenler var ve kanadı olmayanlar var. Şu an herkeste kanat vardı normalde. Evet arkadaşlar, bir de End'de bir X P farmı da yapmamız lazım. Ve benim kanadımın bayağı bir canı gitmiş, öyle de bir durum var. Bulamıyorum lan kanatta şu an. Bir önceki bölümlerde bayağı kolay bulmuştum.
Bu arada ben gemi buldum. <laughs> Bir dakika, vallahi buldum.
Buldun mu lan? İnşallah lootlanmıştır.
Bakıyorum. Ya gerçekten mi?
Lootlanmış değil mi?
Evet.
Güzel güzel. Bulamayın abi. Ben yedek elitre bulursam direkt yirmi siteye satarım.
Ama elitram var, uçuyorum ben.
Gerçi bu yeni gelen arkadaşlarda hiç para yok.
insaflı ol oğlum.
Tamam lan, on stack. <laughs> Yani ne diyeyim oğlum, na, ne kadar ucuza satayım. Çanklar açılmıyor.
Gençler.
Şu an tehlikenin burnundayım. Oğlum niye yok elitra ya?
Sonra onlardan ben alırım.
Bulursam sana satacağım.
Bana mı satacaksın?
Ucuz yol. Aynen ucuz yollu. Onun için öyle.
Aynen lan, bana yedek elitre sat. Ben zenginim zaten.
Aynen.
Bana sat oğlum. Niye ona satıyorsun?
Sen fakirsin.
Kim fakir?
Sen.
Vallahi buldum. Bir dakika.
Ne, ne demek fakir?
Oğlum ben bir de geri dönüş yolunu nereden bulacağım ya? O çanklar açılmıyor.
Ya.
Çok sinir bozucu.
Vallahi buldum. Vallahi buldum.
Buldun mu?
<laughs> Aynen.
Bulduysan bana sat lan.
Kaç stack satayım?
Vallahi beş tek veririm.
beş.
Y B J ne verirse bir, fa-, bir stek fazlası.
Kurtarmıyor beş ya. Bize gelişi yani.
Ee, tamam.
yedi.
Ya oğlum Garloş niye fiyat yükseltiyorsun? Adam ucuza satacaktı zaten yani, güzel. Tamam bir dakika.
yedi.
yedi mi veriyor? Ben sekiz stack veriyorum.
yedi stack.
sekiz stack.
dokuz.
Ya bu ne baba ya? Sat alamayacağız gibi ya. on lan. on stack veriyorum.
Y B J ne verirse her bir, bir stek fazlası al.
Tamam al lan. Ben daha vermem.
Ama en son sen dedin on stack.
Garloş bir fazla dedi.
<laughs>
Ama söylemedi.
Lan dedi ya oğlum, her ne derse bir fazlası diye. O yüzden daha almıyorum dedim ya.
Tamam da rakam vermedi ki.
La o zaman onu alırım oğlum. Tamam ne?
Tamam ona veriyorum sana.
Artiste bak ya.
<laughs> Ona veriyorum.
Allah Allah. Adam on bir site almayı reddediyor, onu alıyor ya.
Alias sen ona vermeye çok razısın. Belli, görüyoruz.
Aynen Alias, baya vermeye razısın yani.
<laughs>
Ben ona vermeye razıyım abi, sıkıntı yok.
Ali...
Peki bana vermeye razı mısın?
Sana vermeye razıyım. <laughs>
<laughs>
Garloş'a veren de ne bileyim ya.
Vermeyen ne bileyim diyecektin herhalde.
Bu arada gar...
Aha buldum. Vallahi buldum. Ah fuck.
Hayır hayır sat. Hayır ya, alacaksın benden.
Fuck. Fuck fuck ah almıyorum. Almıyorum kardeş. Almıyorum, gemi buldum. Hem de hayvan gibi uzaklardaydım. Burada lootlanmamıştır burası. Almıyorum. Sen bu arada buldun mu? Tamam abi. Yedek elitrem var. Garloş.
Alias, Alias beş stek.
Kardeş kaç satayım sana?
Ah şimdi beşte düşersin işte.
<laughs>
Ah, böyle intikam alırlar kardeşim.
Tamam beş değil de hakkını öldürmeyeyim. Senden e, yedi siteyi alayım.
Ben bu arada buradan bir şeyler buldum ama
Tamam satıyorum satıyorum.
Tamam.
çok da önemli şeyler yok, çıkıyorum. Ve oradaki hemen sandıklara bakacağım ne var ne yok diye. Burada bir şey yokmuş.
Burada bot varmış. Abi bu yeni gelenlere ben direkt şey satacaktım ya. Siz neden verdiniz ki abi? Elmas set olmuş adamlar direkt.
Hacı dur.
Evet şimdi arkadaşlar geldim ve elitramı satılığa koyuyorum. Hatta şunu da söyleyeyim. Ben bir sürü de elmas set satabilirim. Fakat şu an satsam mı bilmiyorum. İlk öncelikle şuraya bir gelelim. Şokumuza gelelim. Elitra bir dakika yirmi beş stack. Aynen bu ne lan? yirmi beş stack oğlum ben mi koymuştum? Ha doğru. Elitra'yı arkadaşlar satıyorum. Kaçtan satsam bakalım bir düşünsem. Elitra'yı on iki stack'e satıyorum. on iki stack.
Arkadaşlar ben sekize satıyorum, alan varsa gelsin benden alsın.
Bana ne abi?
Bu arada Ali senden ben alacağım.
Ben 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 ölücü değilim abi. Ben pahalıyı satarım. Ne oluyor lan? Niye yandım ben?
Bu ne ya? Bu ne ya?
Oğlum bu ne lan? Kim yaptı bunu?
Bu ne ya?
Bir dakika, nasıl olabiliyor böyle bir şey? Ben şunun üstündeyken yanabiliyorum. Oğlum tamam da bunu bunu kim yaptı?
Ya buraya...
Bu yapıya zarar verme.
Yani sence kim yapmış olabilir? Akla kim geliyor?
Kim yaptı?
Elmer ya.
Jim Carrey.
Jim Carrey.
Ya Jim Carrey abicim gittin hala senden bahsediyoruz ya. Vallahi hala senden bahsediyoruz.
Vallahi ya.
Hani videoda da yapsan okey anlayacağım da videonun haricinde niye yapıyorsun kardeşim?
Bu her yere tuzak kurdu var ya, söyleyeyim. Her yerde tuzak var.
Ananı.
Jim Carrey arkadaşlar bayağı bir ipnelik yapmış. Ben Elitra'yı satılığa sundum. Bu arada Çağan bana altın elma attı. Al lan ben de sana ne atayım? Oğlum siz bana hediye veriyorsunuz ha, tamam. Hadi size hediye getirdim. Hediye vermek sevaptır arkadaşlar. Sana elmas bot veriyorum, al Çağan. O elmas verdi. Oğlum, alamıyorum, üstüm dolu.
Ey.
Bugi al sana da kask veriyorum.
Teşekkür ederim.
Burak al sana da kask veriyorum. Kılıcı olmayan varsa kılıç da verebilirim. Al alevden çehre. Burak al al senin olsun. Evet artık Cumhurbaşkanının seçime zamanı gelsin.
Bakayım.
Nerede seçelim abi?
Ama ondan önce, ama bir saniye. Ondan önce ben şu otelin parasını ödeyeyim. Kalacağım otelde.
Aa otelin, evet bir gece kaldınız. Otelin parasını ödeyin gençler. Bugi sen üç elmas ödüyorsun.
Tamam. Bir,
Çağan sen de üç elmas veriyorsun.
Ben vermiştim geçen videoda.
Ha doğru, geçen videoda vermiştin. Haklı, vermiştim. Okey, o zaman Cumhurbaşkanını seçelim artık. Cumhurbaşkanı ne yapar? Onu bir anlatalım. Cumhurbaşkanı arkadaşlar bir alan arsa düzleştirileceği zaman Cumhurbaşkanına danışılır. İzin olmadan Cumhurbaşkanına arsa düzleştirilemez.
Tamam.
Ya da bir yapı yapamaz ya da başka ne hakları olsun Cumhurbaşkanı. Onu da bilelim, ona göre seçelim. Anayasa, ha mesela halktan birisi anayasaya şu eklensin dendiğinde Cumhurbaşkanı onaylarsa bu seride anayasaya eklenir. Cumhurbaşkanının görevleri budur. Ve başka da yetkisi var mı bilmiyorum. Onu da ilerleyen zamanlarda konuşuruz.
Bence Cumhurbaşkanı halkın parasını çalıp şey yapmasın.
Bu arada Cumhurbaşkanı bir maaş alsın mı ya jandarmadan?
Bence alması gerekiyor bence.
Oo.
Evet, alması gerekiyor Cumhurbaşkanı. Oylar ne durumda olacak? Bu arada herkes kendi Cumhurbaşkanlığı konuşması isterse yapsın. Ben aday oluyorum.
Tamam abi.
Aday olmak isteyenler bir aday olsun. Tamam, her herkes
Ben de aday oluyorum.
Ben de
Ben adayım.
aday olama, olmaya da bilir. Ben aday oluyorum.
Ben almıyorum.
Ben hemen bir balkon konuşması yapayım. Gelin villama, balkon konuşması yapıyorum. Şurada aşağıdan beni dinleyebilirsiniz. Gelin aşağıya. Evet.
Adayım. S*** atacağız. Onu söyleyeyim.
Ben inanmam. Tamam.
Ülkecek gelişeceğiz. Dolar bir lira olacak. İşte elmas bir zümrüt olacak. Yani o derece. Şu an elmas beş zümrüt ya. Ya domaltıcı bırak, ne yapıyorsun ya?
Tamam.
Adam bana şey diyor. Lan başkan adayıyım. Adam bana şimdi zümrüt atıyor. Dur. Aldım abi. iki zümrüt iki zümrüttür. Beni seçerseniz eğer köprü yapacağım. Yol yapacağım.
İn lan aşağı.
Bir dakika sus bir oğlum ya. Beni seçerseniz eğer köprü yapacağım. Yol yapacağım. Oğlum ok attı biri ya. Hastane yapacağım ve karakol yapacağım. Şu an jandarma var. Karakol yapacağım ve okul yapacağım. Daha başka ne diyeyim? Bu kadar. Başka aday olmak isteyen varsa çıksın.
Ben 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 ben. Evet arkadaşlar, bunun gibi.
Garloş çıkıyor. Bir dakika bir dakika bir şey demek istiyorum. Arkadaşlar dedi, böyle başkan mı olur ya? Arkadaşlar.
Bir saniye dur, çıkmadan mı? Hayır, oraya çıkmadan önce bir saniye. Gelin gelin abi. Gelin gelin gelin. Caminin orada yapacağım.
Oo, dinden mi vuracağım bizi?
Yani ben arkadaşlar burada hepiniz benim dostumsunuz, kardeşimsiniz. İlk öncelikle ben kendim egoist, daha deminki aday gibi egoist değilim. Ya elindeki şu havucu mavucu olan değiştirsin abi. Şu eşek çıldırdı. Laz çıldırıyor.
Allah çıldırdı.
Lan Laz, Laz'ı çıldırtmayın lan.
Tamam hadi hadi başkan konuşmanı yap.
Ben daha deminki arkadaş gibi villasında balkon konuşması yapan bir insan değilim. Sizin gibi halkın içinden geleyim, geldim. Halkın içinden gideceğim ve camini bunu yapacağız. Ben dini bütün bir insanım. Zaten şu anda köyde yaptıklarımı gördüğünüz en fazla yapı, en büyüklerini her zaman ben yaptım abi. Gördüğünüz gibi. O yüzden bana verin, yapacaklarımın sınırı yok. Bakın Kapadokya yaptım, akvaryum yaptım, villa yapıp sattım, arsalar sattım. Daha ne yapayım?
Ya kapat çeneni lan. Ne işimize yarıyor bunlar? Kapadokya ne işimize yarayacak? Bu ne biçim başkan ya?
Oha! Tarihi eserlerimiz, tarihi eserlerimize laf ediliyor arkadaşlar.
Hayır abi. Hastane varken, yol varken, köprü varken, karakol varken, okul varken.
Yaptın mı? Hastane mi yaptın? Okul mu yaptın?
Lan yaptıracağım diyorum, yaptıracağım.
He, köp.
Yaptırmadım demiyorum. Sen yaptır, yaptıklarından bahsediyorsun. Ben yapacaklarımdan.
Arkadaşlar bunlar anca boş konuşur, yapmazlar. Bizim yaptıklarımızda icraatlarımız ortada. Biz konuşur yaparız, bunlar anca konuşur arkadaşlar. Hadi eyvallah.
Tamam. Şimdi kim başka aday olmak isteyen?
Ben olayım bari. <laughs> Ben aday oluyorum. Neden? Ee, görüyorsunuz bu halkı. Bu sefil durumdan çıkarmak için farmlar yapıyorum. Farmları da size bedava veriyorum. Farmları bedava kullanacaksınız.
Ya vadene sokayım ya.
X P farmı olur.
<laughs> Başka vadin yok mu oğlum? Ben neler anlattım.
Bir dakika. Ya siz, sizin vaatler boş vaatler yani yapamayacağınız vaatler. O yüzden bak kağıt atıyor adam, gördünüz mü yani? Herkese şey atarken bana kağıt atıyor.
Yuh, yuh diyoruz yani.
Ya.
Yuh diyor lan, ben de yuh diyorum.
Bir dakika. Bana oy vermeyen o çocuğudur. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Ya siktir git. <laughs> Oha oha. Net bu arada katli vaciptir. Ana, ana kat ana kattır.
Katli vacip, katli vacip.
Katli vaciptir hocam. Öldürelim. Hadi oylar atılsın, başkan seçilsin. Ben oyumu ben oyumu ee, kendime veremediğim için Alias'a veriyorum.
Ama bence
Ya <laughs> kazanmayayım diye Alias'a veriyor.
Evet, ben attım oyumu abi.
tamam. Bence dur şöyle yapalım.
Ee,
Ee, hani taba bastığım zaman alias yazıyor, şu an yazıyor ya. Sırayla söyledim bence oyları. Ver, ben yazacağım. Ben ilk söylüyorum adamı. Ee, ben Garloş senle kullanıyorum. Garloş bir oluyor. bir. Tamam. Söyleyin.
Ha böyle. Ben ama ilk ben
Aynen.
Y B J.
oyu ben kullanmıştım. Ben Alias'a vermiştim abi.
Tamam. Alias bir.
Oğlum Alias ben sana verdim. Sen niye şeye verdin lan?
Çünkü ben oradaki menfaati anladım yani.
geçti.
Garloş vermemek için bana verdin. Başka da olsa ona verecektin yani.
Ne alakası var be?
Oy.
Ya bırak Biz bunları kaç kere yaşadık.
Ben ben Alias'a oyumu atmadım o zaman.
Oo.
Daha bak e, çete yazmadım. Alias'a oyumu atmadım.
Yok geçti abi.
Geçti geçti, verdin oyunu artık.
Geçti abi.
Ben boş atıyorum abi.
Boş diye bir şey yok
Ha öyle bir şey yok.
Bu arada boş attım.
abi.
Ah.
Hayır yok yok yok.
Ah götüne girsin ibne. Bu arada e, istersen
Kat,
<laughs>
Bu arada bu arada
katli vacip, katli vacip.
Evet katlı var.
bu arada kusura bakmayın. Ee, şu an ben mesela reşit bir vatandaşım. İstemezsem gidip de oy kullanmam.
Oy atmayanlara ceza geliyor Türkiye Devleti'nde.
Tamam.
Evet.
Gider vergimi de ödüyorum. İki tane altmış dörtlük zümrüt bile öderim. Problem yok. Ben bu gö
Hayır oy
Arkadaşlar.
ben bu götoşa oy vermem.
kullanacak. Kim götoşu?
Arkadaşlar görüyorsunuz adam da
Ben bu götoşa oy vermem. Ben bu götoşa oy vermem.
Ya adam götoş diyor bak. Adam götoş diyor.
<laughs>
Sence bu nasıl Cumhurbaşkanı olsun ya?
Hayır, kimse kusura bakmasın.
Arkadaşlar görüyorsunuz bence e, neyse.
Tamam, Garloş bir oy şu an, Alias sıfır.
Hayır alias bir.
Ben sıfır abi, ee, sana atmadım.
<laughs> Bak tam boş oy atmak olmasın ya gerçek.
Abicim attım, attım şu an Cum- Cumhurbaşkanı seçilmediği için buna da karar vereme veremezsin, anladın mı?
Tamam. Tamam Garloş bir, tamam Garloş bir.
Sen oyunu kaybettin.
Böyle aynen gerek yok.
Evet Çağancım,
Efendim.
Kime veriyorsun?
oyunu kullanır mısın?
Y B J'ye veriyorum.
Yes be, yaz bir.
Tamam.
Bu arada Garloş da oyunu verecek. Garloş versin oyunu.
ben de veriyorum Allianz bir.
Oğlum iki oldu Alias.
İki mi oldu? Hani vermemiştin bana?
Oğlum ha doğru, bir oldu Alias. Doğru lan, ben kafam karıştı, doğru doğru.
<laughs> Tamam. Ee, Burak sen kime veriyorsun?
Oyunu ver bakayım aslanım. Biliyorsun yol yapacağım, yol.
Yol yapacaksa ben şerefimle Y B J'ye oyumu atıyorum.
Bence.
Evet yazın iki abi.
Şerefine sokayım.
<laughs> Evet güzel.
Tamam.
iki oldum. Şimdi kimde sıra?
Evet Lord Buki.
Bugi, Bugi. Otel ücretsiz baba sana. Yok
Oy.
Ya
ücretsiz.
Y B J başkan çok yaşa.
<laughs>
ya sokarım Y B J'sine başkasına.
Tamam, bu arada e, Cumhurbaşkanı seçilmiştir diye anayasaya ekleyelim. Şu an ilk anayasaya hemen bunu ekletmek istiyorum. Garloş beni anayasaya Cumhurbaşkanı olarak yaz ve hırsız başkan çok yaşa.
Tamam.
Domaltıcı Burak'a ceza abi.
Süre,
<laughs> Bu arada benim
süresine kadar peki bu Cumhurbaşkanı'nın kaç bölüm?
e, Cumhurbaşkanlığının
Dört bölüm bence.
üç bölüm, üç bölüm, üç bölüm.
ne üç bölüm oğlum? üç bölüm ne?
üç bölüm, üç video yani. Ne? Ömür boyu mu olacak?
Hayır abi, e, en azından bir, bir yıl hüküm sürsün da hüküm sürsün.
Ya siktir git.
Allah Allah. Tamam, bunu da ben belirliyorum. Cumhurbaşkanıyım. <laughs>
Hayır.
Abi bir dakika, Cumhurbaşkanı'nın görevlerini e, bir sonraki bölüm katibe yazdıracağız.
Katil kim olacak?
Katip de halk olacak. Cumhurbaşkanı'nın görevleri ve maaşını da bir sonraki bölüm belirleriz.
Güzel.
Bir sıkıntı olmaz. Cumhurbaşkanı'nın bir bölüm, bir sonraki bölümde her şeyi hallederiz arkadaşlar. Rolü nedir? Görevleri nedir? Maaşı nedir? Hangi güce sahip? Bunu belirleriz. Bir sonraki bölümde de karşınızda olur.
Hatta onun için ayrı bir kitap yazarız. Ee, şeye koyarız.
Evet.
Jühe koyarız.
Anayasaya ayrı madde ekleyeceğiz. Onun haricinde de Cumhurbaşkanı'nın bir kitabı olur. Sıkıntı yok. Neyse, genel olarak videonun sonuna geldik arkadaşlar. Buradan bir önceki Minecraft videosuna gidebilirsiniz. İzlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Buradan da arkadaşlar bütün Minecraft serisini baştan aşağı izleyebilirsiniz. Artık bir dizi gibi bir şey oldu. Gidin izleyin. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.